Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ dakhala dayfu ala kavmin dakhala bi rizkihi. Bir Müslümanın yanına bir misafir geldiğinde rızkıyla gelir. Dakhala bi rizkihi. Rızkıyla gelir. Gelen misafiri ev sahibi ağırladı mı? Öyle diyor bak. Fe'azâfuhu ve kâmuhu bi hakkihi. Misafirin hakkıdır. Bir şeyler ikram almak. Ev sahibinin görevidir. Eskiden ne güzeldi. Anadolu'da bunlar bilinirdi. Damlar vardı. Otel motel yok. Bir odalar vardı. Oraya da odanın yanında dam vardı. Hayvanını oraya bağlarlar. Kendini odada yatırırlar. Herkes komşular oraya yemek götürür. Hayvana yem götürür. Hep bunlar buradan. Misafirin hakkıdır. Bu böyle bir şey senden görmek senin de görevindir. Onu yaptın sen, adamın karnını doyurdun, ısıttın mesela. Ve izâ harace, harace bi mağfireti zunubihim. Ev sahiplerinin günahlarını alarak gider. Yani kendine ona yazılmaz. Affettirir de gider. Affettirir de gider. Ne kadar güzel müjde. Ne kadar güzel müjde. Evet ama görevini yaparsandır bu. Adama ikramda bulundun. Şimdi ikramda bulundun. Biliyorsunuz peygamberlerin her biri masumdurlar, seçilmiş insanlardır. Ama peygamberlerin özel nitelikleri vardır. Bizim peygamberimizde bütün nitelikler var. Diğer peygamberler için söylüyorum. İbrahim peygamber misafirperveriyle meşhur. Her gelene kuzu ikram edermiş. Cenab-ı Hak ona demiş ki bir tek adam geliyor kuzu kesiyor. Ya İbrahim misafire ikram etmiyorsun. Müslim hadisidir bu söylediğim. Hikaye değil. Demiş misafire kuzu az geldi. Koç kesmeye başlamış. Ya İbrahim misafire ikram etmiyorsun. Koç da az geldi demiş. Sığır kesmeye başlamış. Kocaman bir tosun kesiyor. Çok zenginmiş İbrahim Aleyhisselam. Gene Allah vahyetmiş ki İbrahim misafire ikram etmiyorsun. O da az geldi demiş. Deve kesmeye <laughs> başlamış. Bir tek adam geliyor deveyi ıhtırıyor. Bu Buhara'daki büyük alimlerin var. Adam koca deveyi kesiyor bir tek adam için. Öyle cömert. Cömert, Allah cömert, cömertleri de çok sever. İbrahim Aleyhisselam deve kesmeye başlamış. Ya İbrahim demiş, misafire ikram etmiyorsun. Ha demiş, deveden büyüğü yok. Benim yolum yanlış. Misafir geldiği zaman kapıda karşılamış geleni. Buyur demiş, minder göstermiş. Sofrayı kendi kurmuş. Su istediği zaman bardağını kendi doldurmuş. Yatağını kendi etmiş. Şimdi demiş misafire ikram ettin ya İbrahim.
İkramın en güzel, ötekiler de ikram tabii de ev sahibinin bizzat ilgilenmesidir. Ev misafiri daha çok memnun eder. Bana değer verdi diye bir ikramı da böyle tarafı var. İşte böyle misafir geldiği zaman hem maddi hem manevi açıdan ikramda bulunun. Çünkü rızkının birisini yer, dokuzunu bırakır. Günahları da alır gider. Ev sahibi günahlarından kurtulur. Böyle güzel bir tarafı vardır. Rızkın genişleşir, bollaşır, genişler. Eve rahmet, bereket yağar. Evde huzur olur, huzur olur. Hadis-i şerifi Hazreti Enes'ten nakletmişler. Allah onlardan razı olsun. Güzel peygamberimizin bu güzel insani, insanlar birbirine ısındıracak nurlu sözlerini belleyip tatbik eden, başka kardeşlerine de öğreten, böylece naddarallahu imra'an semiye makaleti, benim sözümü duyup belleyip tatbik edip başkasına öğreten kimselerin Allah iki cihanda yüzünü ak çıkarsın. Duasına erenlerden eylesin inşallah.